Merhaba sevgili Sebil İle İyi Fikirler kanalı izleyicileri, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sepetin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu ipi ben tüllerden elde ettim. Kullanılmayan tüllerden. Bu tülleri perdecilerden temin edebilirsiniz ya da evde kullanmadığınız tüllerinizden elde edebilirsiniz. Öncelikle bunun için böyle <coughs> ipler elde ettim. İnce şeritler halinde kestim. Evet, bunun için tığ olarak ben beş milimetre, milimetre, milimetre tığ kullandım. Siz biraz daha kalın tığ varsa kullanabilirsiniz. Sepetimizin alt kısmını öncelikle şöyle, bu kısmı şöyle kıvırıyoruz. Şurada şöyle şu şekilde yapıyoruz. Tığımızı ortadan geçireceğiz. Şöyle. Bu ipi buradan alıyoruz. Sonra örüyoruz. O ördüğümüzü saymıyoruz. Yukarı doğru iki zincir çekiyorum. Sonra artırıyorum. Sonra yanına yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Sonra tekrar artırarak böyle devam ediyorum. Buraya on altı tane yapacağım. Şöyle biraz kaçırmamaya dikkat edin. Evet, ben yaptım. Aslında on dört tane falan yaptım ben şu an için. Şimdi şurada bıraktığımız burayı çekeceğim. Şöyle çekip buradaki deliği küçülteceğim. Gördüğünüz gibi delik mümkün mertebe küçüldü. Bakın neredeyse yok oldu. Şimdi buradan şuraya tepesine batacağım. Burayı böyle alıyorum. Tekrar böyle buradan çıkıyorum. Tekrar buraya iki tane zincir çekeceğim. Artırıp tekrar aynı battığım yere batıyorum. Üç kere de. Sonra yanına batıyorum.
Bu sırada hep bir deliğe iki kere batıyorum. Burayı böyle bitiriyorum. Böyle çünkü ilk baştan böyle şapka gibi olmasın diye aynı deliğe iki kere batıyorum. Evet, şöyle batmak lazım. Ben ilk baştakileri buradan battım ama şuradan batın siz. Şimdi ben bu sırayı bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bunun üzerinden anlatacağım biraz. Şimdi ilk sırada on altı tane yapmıştık. İkinci sırada hepsine ikişer tane batarak gittim. Üçüncü sırada ilk başa iki, sonra tek, sonra iki olarak gittim. Yani bir tek, bir çift olarak gittim. Dördüncü sırada beş tane tek, bir tane çift olarak gidip tamamladım alt tabanı. Eğer ipimizi kalın kesersek kumaşımızı kalın oluyor, daha sert duruyor. İnce kesersek daha yumuşak oluyor. Ona göre siz ayarlarsınız. Şimdi şu kenar çıkışını göstereceğim size. Ben böyle bir küçük taban yapmıştım. Burada kenarda şimdi iki zincir çektim, artırdım. Görüyorsunuz burada böyle ikili duruyor. Bakın şöyle bir iki. Bunu tekli olan yerine batıyoruz. Yine üçlü trabzan üç kere de çekerek alıyorum ben. Yani bunu isterseniz sık iğneyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha çabuk bitiyor. Ben böyle bitirdim. Böyle devam edeceğiz. Yine aynı şekilde daha önce gösterdiğim gibi buraya geldi mi kapatacağız. Daha fazla videoyu uzatmanın anlamı yok. Şimdi bir tane de yapıyorum. Burası böyle oluyor zaten. Burada da sıramız, bakalım kaç sıra yapmışız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra yapmışım ben. Siz isterseniz daha de, kısa ya da uzun yapabilirsiniz. En son sırada da bir zincir çekip sık iğnelerin şöyle mesela düşünün. Şöyle şuralara battım, yine bir zincir çekerek battım. O da böyle bir volanlı durmasını sağladı. Şöyle göstereyim.
Şöyle kıvırcık kıvırcık durmasını sağladı. Sonra da istediğim uzunlukta ip yaptım. Tığla şu kenarlarından geçirdim. Bunu büyüdürebiliyoruz istersek. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? İsterseniz mandal sepeti yapabilirsiniz. İsterseniz çocuklarınız bayramda şeker toplayıp koyabilirler içine. İsterseniz gelin çantası bile yapabilirsiniz. Biraz süsleyip ön tarafına çiçekler yapıp. Bu videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.